Merhaba. Bugün çocukların sistemle olan imtihanından bahsetmek istiyorum. Bu onlar için gerçekten bir sınav. Çocuk olmak o kadar zor bir şey ki. Yani bazen kendimi onların yerine koyduğumda isyan edesim geliyor ve ağlayasım geliyor, tepinesim geliyor ve onları çok iyi anlayabiliyorum. Bütün sistem erişkinlerin rahatı ve refahı üzerine kurulmuş. Çünkü sistemi kuran erişkinler ama çocuklar üzerine hiçbir şey yok. Yeni yeni fark ediyoruz daha çocukların ne olduğunu. Bütün sistem öyle ama gerçekten öyle. Yani çocuklarla ilgili modern anlamda ya da şu anda benim düşündüğüm gibi düşünen ilk yazılar 1980'lerde çıkmaya başlamış. Düşünün yani. Ki onlar da korkarak yazmışlar. Bir türlü yetişkin kimliğimizden çıkıp çocukları göremiyoruz. Bu konularda uzun uzun konuşmak istiyorum ancak bugün şuradan girmek istiyorum. Sistem çocuğa nasıl bakıyor? Biz hekimler açısından bakmak istedim. Sisteme giren çocukta muhatabımız kim? Erişkinler değil mi? Çünkü paranın transferi oradan sağlanıyor. Sisteme giren para erişkinden alınıyor. Ve çocuktaki sorunlar sadece çocuğa aitmiş gibi davranıyor. Halbuki çocuk bir ağın ortasında oturuyor ve o ağın ilk en yakın çevresini oluşturanlar ebeveynler. Ondan sonra büyük ebeveynler, ondan sonra işte daha büyük çevre, okullar, sosyal kulüpler, yaşadığı çevre gibi gibi. Fakat sisteme geldiğinde biz sadece ve sadece çocuğu ele almamız öğretildi bize. Çünkü neden? Kapitalist sistem doktor hasta ilişkisini de bir para transferine indirgedi. Her yerde böyle. Yani insan diye bir şey yok. İnsan sadece sisteme para girdisi sağlayan robotlara dönüştürüldü. Ve burada çocuklar için korkunç şeyler dönüyor. Çocukla ilgili bir sorunda doktora başvurduğunuzda bu herhangi bir hekim olabilir. Herkes üstüne alınabilir. Kızabilir de. Çok umursamıyorum artık ya. Umursamayacağım yaşlara <laughs> geldim. Yaşlanmak iyi geldi bana. Çok rahat konuşuyorum. Çocuk geliyor ve onunla ilgili bir sorun var. Bu sorunu bir semptom olarak alıp o semptomu bastırmak için Aksiyon alma eğitimi alıyor doktorlar. O yüzden burada bireylere ya da bir meslek grubuna seslenmiş değilim. Burada sistemden bahsediyorum. Ona göre aksiyon alın, olur mu? Sistemden. Eğitimimiz böyle. Bizi böyle eğittiler. Çünkü biz ne yapmalıyız? Kapitalist sistemin devasa çarklarında bir dişliyiz. Ne kadar kısa sürede ne kadar çok parasal girdi sağlarsak sisteme biz o kadar başarılıyız ve buna göre eğitiliyoruz. Neden sorusu yok. Bu çocuk böyle der. Örneğin çocuk okulda arkadaşlarına vuruyor, küfrediyor. Ondan sonra zararlı davranışlarda bulunuyor. Bu çocuğa ne yapalım diye sisteme geliyor. Sistem bu davranışların nedenini sorgulamadan davranışları bastırmak üzerine kurulu. İlacı ver, bunu bastırın. Ama o çocuğu getiren anne baba bunların kaynağı muhtemelen. Çocuğun ilişki kurma şekli ebeveyninin ilişki kurmasıyla bağlantılı. Çocuk küfrediyor mesela. Bu küfürleri nerede duyuyor? Nereden biliyor? Bu çocuk vuruyor. Bu çocuk neden vuruyor? Birçok nedeni olabilir. Evde dayak yiyor olabilir. Veya herkese her şeyi yapabileceği evde ona öğretilmiştir. Anne babanın sınırı yoktur. Bu nedenle yapıyor olabilir. Bunların hiçbirini sorgulamadan, çünkü bunları sorgularsak zaman kaybederiz. Biz daha kısa aralıklarda daha çok hasta bakmalıyız ki sisteme girdi sağlayabilelim. O zaman başarılı oluyoruz, değil mi? Daha çok para, daha çok başarı. Böyle eğitildik hepimiz. Bütün meslek dallarında vardır bu. Bu küresel bir eleştiri. Bütün meslek dallarında var. Eğitim ona göre düzenlenmiş. Eğitim buna göre düzenlenmiş. Odağı bu. Başarı çok para. Başarı acaba karşı tarafı düzeltmek. Yani gerçekten oradaki o buluşmadan bir şey sağlamak ve bir değişim sağlamak olsa, para da bunun yan etkisi olsa bu gerçekten süper bir şey olur. Dünyayı düzelten bir şey olur. Ama biz ne yapıyoruz? Semptomları bastırmak dışında hiçbir şey yapmıyoruz. Kısa sürede bu yapılabilir çünkü. Aksini yapmak istiyorsak, o ailenin hayatında bir değişiklik yaratmak istiyorsak, o zaman bir neden sorusunu sormamız gerekiyor. Neden sorusunu sormanız için de o ailenin öyküsünü derin almanız gerekiyor. O ailenin parayı verenin bu semptomların kökeninde bulunduğunu ona söylemeniz gerekiyor.
Parayı o veriyor ve siz ona bunu siz yaptınız ve sizin düzeltmeniz gerekiyor <laughs> demeniz gerekiyor. Bu neye neden olur? Aile tepki gösterebilir. Hayır ben yapmadım diyebilir. Memnuniyetsizliğe yol açabilir. Ben parayı veriyorum bir de buradan içime bir kıymık sokulup gidiyorum. Sistem parayı vereni yeter ki para ver ben seni memnun edeyim şeklinde seyrediyor. Her yerde bu böyle. Sadece hekimlikte değil. Bu küçük bir örnek. Başka bir örnek. Kronik öksürüğü var çocuğun. Ne yapıyoruz? Öksürük şurubu veriyoruz değil mi? Neden sorusunu sormuyoruz. Ha, neden soralım? Viral bir enfeksiyon geçiriyor. Peki viral enfeksiyon için ilaç vermeli miyim? Vermemeliyim. Semptomatik ilaçlar öksürükte hiçbir işe yaramaz. Bunun bir sürü çalışması var değil mi? İspatlı. Peki ben neden o zaman öksürük şurubu yazıp gönderiyorum çocuğu? Çünkü gelen anne babayı memnun etmem gerekiyor değil mi? Ona şunu söylemek zor. Çok üzgünüm ama kendi çocuğum nasıl hastalandığında uykusuz kalıyorsam siz de uykusuz kalacaksınız. Dolayısıyla bu kapitalist sistem cidden şirazesinden çıkmış durumda. Bağlamından koparıyor bütün ilişkileri. Hasta doktor ilişkilerini de koparıyor, diğer bütün insan ilişkilerini de birbirinden koparıyor. Oturup düşünmemiz gerekiyor. Doktora gelirken de ben ne duymak istiyorum? Sırtımın sıvazlanıp eve gitmek mi istiyorum? Aa, sen çok iyisin, problem yok. Bak çocukta problem var, ben sana ilaç vereyim düzelsin. Veya işte öksürük doğal bir şey, buna yapılabilecek bir şey yok. Viral enfeksiyonların bir semptomu koruyucudur da vücutta. Ama buna yapabileceğimiz bir şey yok. Bol su içsin. Bunu duyup işte bu akşam uykusuz kalacaksınız, yapacak bir şey yok, o öksürüğe dayanmak zorundasınız lafını mı duymak istiyorsunuz? Yoksa ona ilaç verip kendi içinizi mi rahatlatmak istiyorsunuz? Kapitalist sistem sizin içinizi rahatlatır. Bu kadar basittir. Gerçeklerle bağınızı koparır. Bağlamından kopar. Bütün sistem bunun üstüne dönüyor. Ve işin kötü tarafı çocuk bundan acayip zarar görüyor. Çünkü onun sesi çıkmıyor, değil mi? Ben konuşabilirim bu odada gelen doktor olarak ben konuşabilirim. Anne baba konuşabilir ama o kendi sesini duyuramıyor. Çocuğun sesi yok. O yüzden vur abalıya hikayesi bütün ihale onun üstüne kalıyor.
Özellikle de bu gelişimsel geriliği olan çocuklarda. Neden sorusu çok önemli. Ama bu neden sorusunu ebeveynler sormadıkça sistem sormayacak. Sizler kapitalist sistemin ana objesisiniz. Sisteme para sağlayan sizsiniz. Siz neden sorusunu sormadığınız sürece sistem neden sorusunu sormayacak. Peki bunun bedelini kim ödeyecek? Tahmin edin. Çocuklar ödeyecek. Biraz düşünelim, olur mu? Doktora gitmeden ya da herhangi bir hizmet alırken neden sorusunu soralım. Ve duyacaklarımızdan da kaçmayalım. O duyacaklar sizi rahatsız edecek. Ama yüzleşmezsek ebeveyn olamayız. Ebeveynlik aslında gerçekten yüzleşmek, kendi kendine yalan söylememektir. Başkasına yalan söylemediğiniz gibi kendinize de yalan söylemeyin. Belki de en büyük ihanettir insanın kendine yalan söylemesi. Belki de bir çocuğa yapılacak en büyük ihanet ebeveynin kendine yalan söylemesidir. Hepimiz ebeveyn olarak kendimizle yüzleşmeliyiz. Aslında hepimiz birey olarak kendimizle yüzleşebilmeliyiz. Bugün biraz dağınık oldu, değil mi? Ama her şeyden çok artık çocuklar adına konuşmayı seviyorum. Şu konuda bu konuda değil. Bir çocuğun gözünden dünyaya bakmayı, insanlara anlatabilmeyi istiyorum. Çünkü onların gerçekten sesi yok. Savaşlarında, ekonomik krizlerinde, aile içi şiddetinde en büyük mağduru çocuklar. Eskiden <laughs> kadınların bu dünyadan ezilenleri olduğunu düşünürdüm, biliyor musunuz? Feminist bir tavrım vardır benim. Kadınları daha çok severim hep. Ve şey derdim. Köleliğin de, savaşlarında, kapitalist sisteminde en çok ezdiği kadınlar. Diyordum ki yaşlandıkça ve çocukları tanıdıkça mesleğimin bana kazandırdığı şey bu. Tüm bunların en çok ezdiği, üstünden <laughs> geçtiği, paramparça ettiği çocuklar. Peki sistem böyleyse biz bu hayatı hak etmiyor muyuz? Yani hak ettiğimiz bu, yaptığımız bu çünkü. Geleceğimizi hiç göz önüne almıyoruz. Çocuklar bizim geleceğimiz, yarınlarımız. Onların sesi yok. Vurun abalıya hikayesi, ihaleyi hep onların üzerine bırakıyoruz. Çünkü mücadele edemiyorlar. Değil mi? O zaman yarınların iyi olmasını bekleyebilir miyiz? Olmadı. Bugün biz o geçmişin çocuklarıyız. Hepimiz hasarlıyız. Yarattığımız dünyaya bak işte. <laughs> Yalan bir numara. Allah'ım ya, her yerde yalan var. Post-truth çağı dedik şeyine, adına. Her yer yalanla dolu. Ve dünya iyiye gitmiyor.
Dünya iyiye gitmiyor çünkü biz çocuklara iyiye davranmıyoruz. O yüzden de hiçbir zaman iyiye gitmeyecek bu tavrı değiştirmediğimiz sürece. Bir düşünelim bunlar üzerine. Yorumlara gelebilirsiniz. İstediğinizi de yazabilirsiniz. Saygı sınırını aşmadığınız sürece sorun yok. Hoşça kalın.